Sarıoğlan İlçesi Merkez Belediyesi 2009-2011 yılları arası yatırımları. İlçemizi Çiftlik beldesi ile köylere bağlayan Kayseri-Sivas Devlet Karayolu'na 3100 metre mesafede bulunan yol satı kaplama yaptırılarak ilçe, belde ve köylerde yaşayan halkımızın hizmetine sunulmuştur. Yapım maliyeti 95.000 TL'dir. İlçemiz yeni imar planı çalışmaları. 24 Şubat 1983 yılında belediyemiz tarafından yaptırılan imar planı günümüz şartlarına cevap verebilmesi ve belediyemiz hizmetlerinin önünü açmak amacıyla yeniden imar planı çizimine karar verilmiştir. 45 ay süren imar planı süreci 11 Temmuz 2009 tarihinde sonuçlandırılarak vatandaşlarımızın kullanımına sunulmuştur. Güzelyazı Mahallesi, Hürriyet Caddesi, kanalizasyon, yağmur suyu, içme suyu tesisi ve parke döşeme işi çalışmaları. Hürriyet Caddesi üzerinde 1000 metre kanalizasyon şebekesi, 1000 metre yağmur toplama şebekesi, 1000 metre içme suyu şebekesi, 3200 metrekare bordür, 12.000 metrekare kilitli parke, 3200 metrekare yağmur oluğu döşemesi yapılmış olup yol halkımızın hizmetine sunulmuştur. Hizmet maliyeti 211.459 TL'dir. İlçemiz Fatih İlköğretim Okulu'ndaki kullanılamaz duruma gelmiş olan halı saha için yenileme çalışması yapılmıştır. Hizmet maliyeti 82.000 TL'dir. İlçe Hastanesi yapım çalışmaları. Yapımına 2008 yılında başlanan birinci katının yapımı Sağlık Bakanlığı tarafından üstlenilmiş ve birinci katın yapımı tamamlanmıştır. İkinci katın yapımını Belediye Başkanlığımız üstlenmiş olup 52.150 TL hayırsever vatandaşlarımızdan yardım alınmıştır. Yarım kalan binanın yapımı için İller Bankası'ndan 300.000 TL kaynak temin edilerek yarım olan sağlık ocağı inşaatı tamamlanarak mevcut sağlık ocağı hastane statüsüne dönüştürülmüştür. İlçemiz Şenyurt Mahallesi, Kayseri Caddesi, Güzelyazı Mahallesi, Hürriyet Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Gül Parkı, Bakarcak Mahallesi, Sivas Caddesi, Ecdat Parkı, Sarıoğlan Stadı, Sete'nin Kırma Mevki, Koramaz Mevki, belediyemiz ekiplerince ağaçlandırılmıştır.
İlçemiz Şenyurt Mahallesi'nde Cami Sokak ve Kayseri Caddesi arasındaki sokağın yaya ve trafik yolunun parke döşemesi işi belediyemiz ekiplerince tamamlanmıştır. İlçemizin Bakarcak Mahallesi Taşkent Sokak'ta kanalizasyon tesisi inşaatı belediyemiz ekiplerinin çalışmaları neticesinde tamamlanmıştır. Şenyurt Mahallesi, Kayseri Caddesi kanalizasyon ve yağmur suyu inşaatı belediyemiz ekiplerince tamamlanarak halkımızın hizmetine sunulmuştur. Yapım maliyeti 158.000 TL'dir. İlçemizin Şenyurt Mahallesi, Kayseri Caddesi, Mehmet Özhaseki Caddesi, İstasyon Caddesi, Şehitler Sokağı'nın asfaltlama, yaya yolu, altyapı çalışmalarından enerji, temiz su, kanalizasyon, yağmur toplama ve telefon hatları yer altına geçirilerek yapım işleri tamamlanmıştır. Asfaltlama işlemleri belediyemiz ile Kayseri Büyükşehir Belediyesi arasında yapılan protokol çerçevesinde 3600 ton alt zemin sıkıştırma malzemesi ile 4800 ton sıcak asfalt imalatı yapılarak gerçekleştirilmiştir. Hizmet maliyeti 1.200.000 TL'dir. İlçemiz içme suyu şebeke projesi 1995 yılında çizdirilerek halkımızın hizmetine sunulmuştu. Şimdi ise projesi çizdirilen ilçemiz içme suyu şebeke projesi İller Bankası'nın aracılığı ile 1.180.000 TL ile ihaleye çıkartılmış, ihaleyi Öz Yıldızlar İnşaat ve Ticaret LTD ŞTİ firması kazanmıştır. Firmaya yer teslimi 27.4.2010 tarihinde yapılarak su hatlarının yenilenme işlemleri başlamıştır. İlçemizin yetersiz olan içme suyu rezervlerini arttırabilmek ve suyun kalitesini istenilen standartlara ulaşabilmesi için İller Bankası Genel Müdürü hemşerimiz Sayın Hidayet Atasoy Bey ile yapılan görüşme neticesinde ihale bedelinin %20 keşif artışı talep edilmiştir.
Talebimizin uygun görülmesi neticesinde sağlanan 120.000 TL kaynak temin edilerek Ebulhayır Köyü mevkiinde bulunan 4 adet su kaynağımızdan 3 adedinde drenaj çalışması yaptırmak suretiyle toplam 10 litre bölü saniye su bulunarak ilçemizin içme suyu ihtiyacı giderilmiştir. Mevcut drenaj çalışmaları esnasında Karadurmuş su menbaasında bulunan mil kokusu da giderilerek içme sularımızın kalitesi de arttırılmıştır. Belediyemizce yapılan işlemler sonucunda uzun yıllar yaşanan içme suyu sorununun çözüldüğü tüm halkımıza duyurulur. Şebeke üzerinde bulunan 400 metreküplük su deposunun dış yalıtımı, su toplama odalarının fayans kaplanması, iç ve dış sıvası, elektrik bağlanması, otomatik klor cihazı takılması yapılarak su deposunun hijyenik bir ortama kavuşturulmuş ve halkımızın hizmetine sunulmuştur.